Yarışmanızda herhangi bir yarışmaya katıldıysanız daha önce projenizle bunu mutlaka raporunuzda, bu proje detay raporunda artık belirtmeniz gerekiyor. Bu Teknofest için avantaj. Teknofest'te şöyle düşünebiliyorlar. Bu proje bir yerde değerli görüldüyse, eğer özellikle TÜBİTAK'ta değerli görüldüyse zaten projenize artı bir katkı sağlıyor. Bunu da siz mutlaka belirtin ve hatta bakın proje linkini, YouTube linkini de koymuşlar. Buradan projelerle ilgili detaylar da alabilirsiniz. İnternette farklı YouTube'dan projelerin söyleşilerini de araştırıp bakabilirsiniz. Bunun dışında raporumuza yine devam edelim. Proje özetinden kısaca bahsetmiştik ve karşılaştırmalı olarak raporları, bu proje özetlerini okuyarak değerlendirip kendi özgün raporunuzu, özgün proje özetinizi de hazırlayabilirsiniz. Gelelim problem ve çözüm. Yani problem ve çözüm aslında birbiriyle ilişkili bir şey. Bir probleminiz var. Bu problemin bir de çözümü olacak. Tabii bu var olan çözümün dışında. Yani var olan derken nedir? Örneğin sizin bir sorunuz var. Nedir? Bir bahçeniz var. Bahçenizde bitki ekmişsiniz. Yalnız bitkilerinize zarar veren böcekler var. Bunları siz engellemek istiyorsunuz. Çözüm ne? Çözüm basit şekilde ziraattan ilaç alarak veya bir kimyasal kullanarak bunların önüne geçebilirsiniz. Yalnız bunlar zaten tercih edilen yöntemler olduğu için sizin bir yenilik katmanız gerekiyor. Bu soruna örneğin işte A bitkisinin özütünden yararlanarak organik bir ilaç ürettiniz. Bu ilaç hem bu canlılara zarar vermiyor hem de sizin yetiştirdiğiniz bitkiyi koruyor. Bu nedir? Bir çözümdür. Burada var olan çözümden bahsedebilirsiniz ve sizin bulduğunuz orijinal çözümü belirtebilirsiniz karşılaştırmalı olarak. Ama dediğim gibi yine bu probleminizi net olarak açıklayın. Bizim problemimiz şudur. Bu problemimizin güncel hayattaki çözümü budur. Bizim bulduğumuz çözüm ise budur şeklinde şu iki başlığı birlikte değerlendirebilirsiniz. Gelelim yöntem kısmına. Yöntem kısmında kullandığınız materyallerden ve kullandığınız yöntemden bahsedeceksiniz. Yani siz bu projeyi hayata geçirirken, artık bir ürüne dönüştürürken nasıl bir yöntem izliyorsunuz? Bu yöntemde hangi malzemeleri kullanıyorsunuz? Bu malzemelerin özelliklerine, örneğin bir motor kullanıyorsunuz, DC bir motor kullanıyorsunuz, elektronik bir şeyi döndürmeye çalıştığınızı varsayın. Bu motorun özellikleri, torku, işte kaç amper akım çektiği, kaç voltla çalıştığı gibi detay bilgileri bu yöntem kısmında da bahsedebilirsiniz. Kısaca, yalnız bu kısmı çok uzatmayalım. Çünkü yöntem kısmında çok fazla malzemeniz olabilir ve bunların her biri için ayrı ayrı detay özelliklere girdiğinizde sayfa sayısı sınırını aşmış olabilirsiniz. O yüzden kısa kısa basitçe görsellere atıf yaparak bu yöntem kısmından bahsedebilirsiniz. Yine farklı raporlardaki yöntem kısımlarını da karşılaştırarak yapın bunu. Yenilikçi yönü az önceki bahsettiğimiz çözüm kısmında Var olan çözümle sizin bulduğunuz çözümü karşılaştırmalı olarak verin demiştim. Buradaki sizin bulduğunuz yönteme, mesela bir çözüme siz bir katkı da sağlayabilirsiniz. Yani yeni bir çözüm değil de var olan bir çözüm var. Bu çözümü farklı bir yöntemle, farklı bir yoldan yaptınız. Örneğin yine bitki üzerinden gidelim. Bir bitkideki böcekleri uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Bir ilaç var. Bu ilacı siz farklı bir içine katkı katarak daha farklı bir hale getirdiniz. Bu da sizin projenizin yenilikçi yönüdür. Bunu da bahsedebilirsiniz. Örneğin yazılımla ilgili veya yine elektronik bir aksam varsa bunun kullandığınız ürünlerin farklılıklarından bahsedebilirsiniz. Mesela bir ürün tasarladınız. Örneğin trafik ışıklarına bir kamera sistemi koydunuz. Kamerayla trafiği kontrol ediyorsunuz. Buraya sadece bir yazılım var. Sadece sizin o yazılımı geliştirmeniz bile nedir? Aslında bir yenilikçi yöndür. Örneğin o kamera %90 başarı oranıyla çalışırken sizin bulduğunuz yazılım sayesinde bu oran %95'e çıkıyorsa bu da sizin çalışmanızın yenilikçi bir yönünü oluşturur. Evet, gelelim şimdi projemizin uygulanabilirliğine. Yani uygulanabilirlik ne demek? Aslında sizin tasarladığınız ürünün endüstriyel hale dönüşüp dönüşmeyeceği. Yani bunu siz seri üretime geçirebilir misiniz, geçiremez misiniz? Geçirememenizin veya geçirebilirliğinizin etkisi nedir? Bunlarla ilgili kısaca bilgi vereceksiniz. Örneğin maliyet açısından çok yüksek maliyetli bir ürünü siz ne yapabilirsiniz? Uygulayamazsınız veya bunu bir ürüne dönüştüremezsiniz. Ya da piyasada daha ucuz bir ürün varsa siz onu çok yüksek bir maliyetle üretseniz de sizinkisi tercih edilir bir ürün olmayacağı için uygulanabilir bir ürün de olmayacaktır. Bu yüzden de avantaj ve dezavantajlarından bahsedip endüstriyel bir ürüne dönüşüp dönüşmeyeceği hakkında burada bir fikir vermeniz gerekiyor. Tahmini maliyet ve proje zaman planlamasını dediğim gibi tablolu yapmanızda okunabilirlik açısından avantaj var. Örneğin şuradaki bir iki projeyi karşılaştırmak istiyorum. Bakın bahsettiğim kısım şu. Yani zaman tablosunu bir tablo halinde yapmış ve aynı zamanda malzeme tablosunda ürünleriyle birlikte buraya eklemiş. Bir de şurada bir proje var. Yine aynı şekilde bakın aynı başlık altında birincisi sözel bir ifadeyle, ikincisi tablolu bir şekilde. Benim şu şekilde bahsetmenizde yarar var. Bu okunabilirliği biraz daha arttırıyor. Onun dışında yine devam ediyoruz. Hedef kitlesi dediğimiz yani yaptığınız ürünü kim, niçin kullanacak, nerede kullanacak? En basiti bu şekilde. Örneğin eğitim teknolojilerinde bir materyal tasarladınız. Nedir bu? İşte İngilizce öğretiminde renkleri daha kolay öğretebilecek basit bir robot tasarladınız. Bunun hedef kitlesi kimdir? İşte ilkokul 3. sınıf veya 4. sınıf artık İngilizce dersini veya gören öğrenciler veya okul öncesi olabilir. Bunları burada belirtiyorsunuz.
Riskler kısmında projenizin yine az önce bahsettiğimiz gibi dezavantajları ve avantajlarından bahsetmiştik. Ve tasarladıktan sonra, ürünü oluşturduktan sonra oluşabilecek riskler. Mesela projenizi siz dağın tepesine kurdunuz. Dağın tepesinde bu projenizin başına gelebilecek riskler nelerdir? İşte yağmurdan, doludan, fırtınadan korumanız gerekecek bir sistem kurmanız gerekebilir. Onun dışında işte hırsızlığa karşı bir önleminizin olması gerekebilir. Yani değerli bir ürünü, örneğin bitkiler için bir şey yaptınız, gittiniz dağın başına kurdunuz. Mesela yabani hayvanları kaçıracak bir sistem tasarladınız. Kamerayla tespit ettiniz. Sonra bir ses çıkardınız ve hayvanları kaçırdınız. Tarlanıza zarar vermesini engellediniz. Yalnız bu tarz ürünün çalınma gibi risklere karşı korumaya da ihtiyacı var. Bu tarz bir olaylardan bahsedebilirsiniz. Onun dışında kullandığınız sensördür veya elektronik aksamdır. Bunların fiyatlı olması da bir risk oluşturabilir. Çünkü siz ne kadar fiyatı arttırırsanız bunun tercih edilme oranı düşecektir. Bu da sizin için bir risktir. Yani endüstriyel ürüne siz dönüştürdünüz, seri üretime geçirdiniz, 1000 tane yaptınız ürününüzden. Peki bunu alabilecek bir kitleniz var mı? Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu risklerden bu şekilde bahsedebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi diğer projeleri de karşılaştırarak mutlaka ilerleyin her başlık altında. Bunu zaten takım sayfanızda proje ekibinizi yapmıştınız daha önceden. Oradan direkt alıp bilgilerini ve tecrübelerini şu kısma belirtebilirsiniz. Burada şu tecrübe kısmı önemli. Yani daha önce bir öğrencinizin veya çalışmayı bu öğrencinin yapıp yapmadığı ile ilgili tecrübeleri var mı yok mu önemli olabilir. Bunu da belirtirsiniz. Yarışmalara katılmış mı? Örneğin TÜBİTAK bölge yarışmalarında veya final yarışmalarında veya herhangi bir ulusal uluslararası proje yarışmalarında işte derece almış veya katılmış gibi şeklinde buraya belirtebilirsiniz. Az önce bahsettiğim projenizin bir yarışmada derece alıp almadığı kısmını da burada da belirtebilirsiniz. Kaynaklar kısmına değinmiyorum. Zaten dediğim gibi kaynakça çok önemli. Aslında bir akademik çalışmanın en önemli noktalarından bir tanesi kaynakça. Çünkü siz bir proje yapıyorsunuz. Bu projenin sizinkine benzer tarafları var mı dünyada veya ülkenizde? Bunları nerede araştırabilirsiniz? Kaynak taraması, literatür taraması dediğimiz taramayı yaparak ancak öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla var olan bir ürünü yapmak kopyaya giriyor aslında. Dolayısıyla az önceki yenilik ve inovatif yönü dediğimiz kısım işte burada devreye giriyor. Siz var olan bir ürüne bir yenilik katmanız gerekiyor. O zaman zaten orijinal veya size ait bir ürün elde ediyorsunuz. İşte bunun için de kaynak taramasını, literatür taramasını detaylı bir şekilde yapmanız gerekiyor.
Aslında projeye başlamadan en önceki kısımlardan bir tanesi bu literatür taraması ve literatür taramasından oluşacak kaynaklar. Bunları da bir kenara not alırsınız veya indirdiğiniz makaleleri bir kenara not alırsınız. En sonunda projenizin raporunu hazırladıktan sonra da kaynakları oradaki sıraya göre, alfabetik sıraya göre dizin bir de kaynaklarınızı ya da atıf numarası verebilirsiniz. O atıfa göre dizebilirsiniz. Evet, proje detay raporunun kısaca bahsettim. Umarım işinize yarar bir video olur ama benim bu videodan daha çok Teknofest'in sayfasındaki geçmiş raporları incelerseniz onlar size daha fazla katkı sağlayacaktır. Herkese de başarılar diliyorum. Bu aşamaya kadar gelmiş olan projeler zaten başarılı bir şekilde oluşmuştur. Artık proje detay raporuna da hele hele TÜBİTAK'tır, başka alanlara da bu raporu yazma konusunda tecrübeleriniz varsa zaten bu raporu hazırlamak da sizin için daha kolay olacaktır. Önemli olan sizin burada projenizin artık tamamlanma noktasına gelmiş olmanız ve sonuçlarını paylaşabilmeniz. Herkese Teknofest yolunda başarılar diliyorum. Artık son bir buçuk aylık bir döneme girmiş olduk. Bu bir buçuk ay sonunda artık Teknofest'e katılıp katılmayacağımız da belli olacak. Umarım herkesin gönlüne göre bir yarışma süreci olur. İyi çalışmalar dilerim.